İzmir mutfağından parmak bastı. Hamuru için bir çay bardağı irmik, bir bardak un, bir su bardağı süt, iki su bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Şerbeti için iki buçuk su bardağı su, iki buçuk su bardağı şeker, yarım limonun suyu. Parmak bastı tatlımıza geçmeden önce dedik ki yoğurtlu kebabın etini koyalım.
Evet. Eti.
Yanımızda ağır ağır pişsin. Çünkü son yemeğimiz olacak. Şöyle kuzu gerdan, bak bakalım beğenecek misin?
Evet, çok güzel. Evet, çok güzel almışsınız. Tane gelecek misafirinizin sayısına göre servisi de çok kolay oluyor.
Aynen. üç, dört.
Görüntü de güzel oluyor. Şimdi göreceksiniz.
Biz bunu sonunda tepsiye dizeceğiz. O yüzden biraz da böyle göze de güzel gözüksün.
Evet, tepsiye dizilecek. Evet.
Zaten bir ana yemek ya.
Evet.
beş, altı, yedi olsun. yedi sekiz tane, bu da küçük olsun.
Heh.
Su koyuyoruz.
Evet. Evet, su koyup azıcık tuz atıp kaynatmaya bırakacağız.
Tuz. Haydi atalım. Şöyle bir tuz.
Evet. Çünkü onun suyu da bize lazım olacak. Malzemesini hazırlamak. Tamam. İyi, iyi.
İyi mi?
Tamam, kapatalım onu.
Şunu kapattım.
Evet. Yaktım.
Altını da yaktım.
Tamam. Tamam. Şimdi evet.
Yanımızda pişsin. İçimiz rahat etsin. Sonra yetiştirme derdine girmeyelim.
Evet. Yetiştirme, evet. Şimdi tatlımıza da geçelim.
Hanım göbeği için
Evet. Şerbetimizi de onu hazırlayalım. O kaynarken biz hamurunu yapalım.
olur. Soğuk istiyorsun şerbetini o zaman.
Evet, soğuk olması gerekli. Çünkü e, babam helvacıydı. Helvacı Tevfik derler Akhisar'da.
Ne kadar değişik söylüyorsun.
E, evet.
Helvacı.
Heh.
Helvacı. İki A'la söylüyorsun.
Heceyim böyle.
<laughs>
Evet. Onun için e, daima biri ılık biri soğuk olursa tatlıların daha güzel olur.
Evet. Nerede satıyordu helvayı?
Akhisar'da.
Yani mesela sipariş üzerine mi yapıyordu?
Ha, evet, sipariş üzerine yapıyordu.
Hmm. İki. Kaç yapayım?
İki buçuk. İki buçuk da su.
Suyunu ben koyayım.
Evet.
Bir. Çok nadir böyle baklavalarda falan bazen sıcağı sıcak istiyor.
İki. Tamam. Hayır, baklavada da bak.
Çok az gördüm. Ya bazı baklavalar inan çok yaptık ya, o yüzden hani böyle aa
Evet. Baklavayı hafiften bir sıcak koyarsın. Ondan sonra şerbeti koyulaştırıp şey soğutup ondan sonra dökeceksin kütür kütür olması.
işte çoğu öyle ama sıcak sıcağı da koyan tatlılar da çok var.
Belki. Babam derdi ki şekeri koy, kabı salla, üstüne bir, bir buçuk parmak geçen suyu koydun mu onun ölçüsü tamdır diyor.
Güzel, doğru, mantıklı.
Bak ölçü budur.
Güzeldi.
Önce sıvılar mı?
Evet, önce sıvılar. Bir bardak süt. Evet, iki bardak.
Bu tatlı saraylarda yapılan bir tatlıymış.
Bir bardak. Evet, evet, iki bardak yağ alacağım.
Hanım göbeği değil mi? Çok eski. Yağ. Çok değil mi iki bardak ya?
Hayır, değil.
Evet.
Bir bardak süt, iki bardak yağ.
Evet.
Herkes tadilatta, bu tak taklar tadilat sesi. Nasıl biz hazırlandık sezona, evlerde de e, temizlikler yapılıyor.
Şimdi unumuzu alalım. Evet, tamam.
Aldığı kadar mı?
Aldığı kadar.
Bardak ölçüsü yapayım ben kendimce.
Hayır. Yok, hayır. Kendince bardak ölçüsü yap.
Şöyle iki kepçem bir bardak.
Benim kararım hep göz kararı oluyor. Evet. Şunu atıyorum. Vanilya, kabartma tozu.
İki bardak oldu.
Evet. Bir bardak da irmik çay bardağıyla. Ben bu şununla da bak ölçümü yapabilirim.
Üç bardak oldu.
Gördün mü? İşte. Evet. Bir bardak. Bu bitti. Şöyle. Evet. O
Dört oldu. Devam.
alacak daha tabii.
Beş bardak kadar un aldı. Unu lütfen hani biz birebir versek de yavaş yavaş koyun. Belli olmuyor çünkü.
Bu arada şerbetin oldu sanırsam.
Limonunu.
Onun limonunu biraz sıkalım.
Evet.
Ay. Ah, biraz yanıyorum sanki.
Yandın mı? Bırak bana.
Yanıyorum.
Şöyle.
Yalnız et nasıl güzel koktu değil mi?
Evet.
<laughs>
Evet.
Bu kadar yeterli olacaktır herhalde.
Biraz daha kaynasın mı? Gerek yok.
Yo, o, o olmuştur artık, onu alın.
Bu kadar yeterli olacaktır.
Dışarıya koyalım da soğusun.
Koyacağım şimdi.
Evet.
Tamam. Ben onu bir bahçeye çıkarayım.
Evet. Onu sen Merveciğim lavaboya koyar mısın?
Aynen. Şimdi onları göbekleyeceğiz.
Evet. Tepsimi alayım ben.
Sana tepsi veriyorum.
Evet. Tepsimi alayım. Yağlayalım onu. İşte kadın göbeği.
O parmağı iyi basmazsan pişerken şişiyor ve kapanıyor.
Şey, evet.
O zaman da gerçekten hanım göbeği olmuyor.
Evet. Olmuyor.
Göbekten gelmiş işte, böyle göbek deliği olur ya.
Aha. Evet. Parmak bastı.
Aynen. İçine fındık da koyabilirsiniz.
Arzu eden koyabilir. Nursel'cim bu da bitti.
Ben de şunu alayım.
Tatlımız. Bunu da fırına atalım hemen.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derece.
Evet. yüz seksen derecelik.
Çıkmış ki biz karışmadık. Az önce bize çok kötü kötü baktı değil mi Özlem annen?
Evet. Evet.
Evet.
<laughs> Bamya'yı yaparken bu sefer karışmadık.
<laughs>
Hadi o da girsin
Çok güzel oldu ama.
Evet.
fırına.
Şimdi de şerbetleyelim.
Beğendin mi?
Evet.
Görüntüsünü, kıvamı güzel oldu mu?
Evet, çok güzel.
Tamam.
Çekmesi için bir yarım saat beklemesi gerekir.
E, tamam. Çek.